Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da arsayı kapan Evrim'in cebi parayla doldu taştı. Şampiyona böyle ödül vermedi, dolarlar kapısının önüne yığılacak. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da dün akşam ekranlara gelen bölümde seyirciler ve yarışmacılar eğlenceli dakikalar yaşadılar. Arkadaşınıza Sorduk oyununun kazananı olan Evrim Keklik ise arsa sahibi oldu. Acun Medya tarafından hediye edilen bu arsanın fiyatını araştıranlar ise neye uğradığını şaşırdı ve dondu kaldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Gökhan Keser'in vedasından sonra bir araya gelen yarışmacılar, arkadaşlarına sorulan sorulara doğru cevap verdikçe kendisini garantiye almıştı. Son iki isimse Ogeday ve Evrim olmuştu. Evrim Keklik'in doğru soruyu bilmesi ise bir arsa sahibi olmasına neden olmuştu. Evrim'in kazandığı arsanın fiyatı ne kadar? Survivor yarışmasının son bölümünde Evrim Keklik, 20 yıllık arkadaşıyla sorulara teker teker doğru cevap verdiler. Ogeday Girişken'in arkadaşından gelen son cevap ise Ogeday'ı hayallerine uğurladı. Evrim Keklik ise muhteşem manzaralı bir arsa sahibi oldu. Arsanın nasıl olduğu ve nerede olduğu da merak konusu haline gelirken, fiyatı açıklanınca sosyal medya kullanıcıları neye uğradığını şaşırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Evrim Keklik'in kazandığı arsa hakkında ortaya çıkan gerçekler şok içerisinde bıraktı. İddialara göre Evrim Keklik, 50 bin dolar değerindeki bir arsanın sahibi oldu. İstanbul'da deniz manzaralı bir arsa sahibi olan Evrim Keklik, milyonlarca yorumu arka arkaya aldı. Birçok kişi ise, Acun daha şampiyona böyle bir ödül vermedi, giderayak arsa sahibi oldu, 50 bin dolar ne demek delireceğim, kapısına yeşil dolarlar yığılır artık yorumlarında bulundular. Gündemi sallayan bu anlar sonrasında Acun Medya'dan verilen arsa hakkında henüz bir açıklama gelmedi. Evrim Keklik'in paraya para demeyeceği görülürken, arsasını arkadaşıyla paylaşması bekleniyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.